Merhaba arkadaşlar. Bir önceki bölümde Google Analytics'i ele almıştık. Eski ve yeni versiyonlarını incelemiştik. Bu bölümde ise reklam kampanyalarımızı başlatmadan önce yapmamız gereken bazı hazırlıkları tamamlamak adına bazı entegrasyonlar gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu entegrasyonların arasında YouTube kanalının Google Ads reklam hesabına bağlanması, remarketing etiketinin oluşturulması ve test edilmesi ve sonrasında da bazı hedef kitle listelerinin oluşturulması adımları bulunuyor. Dilerseniz hızlıca YouTube kanalımızı reklam hesabına nasıl bağladığımızı görelim. Reklam hesabımıza geliyoruz. Tools and Settings'ten bakın Setup sekmesinde bulunan Linked Accounts, bağlı hesaplar seçeneğine geliyoruz. Ve burada bağlamak istediğimiz hesabı buluyoruz. Biz şu anda YouTube kanalını bağlamak istiyoruz. Şurada Details'a tıklıyoruz ve e, burada bize açılan pop-up'ta e, Add Channel, yani kanal ekle seçeneğini buluyoruz. E, burada bizden kanal U R L'lerimiz, U R L linkini girmemizi istiyor. Hemen kanalımıza gidiyoruz. Bakın şurada YouTube'dan Your Channel diyoruz ve şuradaki linki kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Burada bakın kanalı buluyor ve iki seçenek çıkıyor karşımıza. I own this channel, bu kanala sahibim ya da someone else owns this channel, bu kanala başkası sahip diyor. Bu seçeneği seçtiğinizde arkadaşlar sizden kanal sahibinin e-mail adresini isteyecek ve oraya istek yollayacak. Oradan da onaylanması beklenecek aslında. Size tavsiyem, eğer danışmanlık veriyorsanız müşterilerinizin bütün hesaplarının bağlı bulunduğu mailin şifresini isteyin kendilerinden ve direkt bu işlemi siz yapın. Bağlı kalmayın müşteriye. Bu kanalın sahibi ben olduğum için burada I own this channel seçeneğinden Go to YouTube diyorum. Ve beni YouTube Studio'ya atıyor aslında. Orada da bana bu linkin adını girmemi istiyor. Ben burada Deniz Beyazgül YouTube kanalı diye e, isimlendirmemi yapıyorum ve link diyorum. Yani bağla diyorum. Şu anda aslında ben Google Ads'e onay verdim. E, ve şu status kısmında awaiting approval, yani onay bekleniyor durumunu göreceksiniz. Fakat ben şu sayfayı yenilediğimde YouTube kanalımın reklam hesabına bağlı olduğunu göreceğim aslında. Bakın, linked. Artık YouTube kanalım reklam hesabıma bağlı ve ben artık YouTube kanalımdaki bütün kullanıcı etkileşimlerini hedef kitle listesi olarak oluşturabileceğim. Fakat bunu yapmadan önce e, tabii ki remarketing etiketini oluşturmamız gerekiyor. Dilerseniz bunu da nasıl yaptığımızı hemen göstereyim. Yine Tools and Settings'ten Shared Library'nin altında bulunan Audience Manager'a gidiyorum. Ve şu sol panelde bulunan sekmelerden Your Data Sources, yani veri kaynaklarınız bölümüne gittiğimde bakın arkadaşlar, burada Google Ads Tag var. YouTube Channel zaten bağlı. Burada artık siz e, dilediğiniz gibi hedef kitle listesi oluşturabiliyorsunuz. Birazdan nasıl oluşturduğumuzu anlatacağım. Fakat web sitesi üzerindeki ziyaretçileri e, onlara bağlı hedef kitle listelerini oluşturabilmemiz için burada e, bir remarketing etiketi oluşturmamız gerekiyor. Buna tıkladığımızda arkadaşlar, bakın en altta Tag Setup var. Ve bu e, seçenekler arasında e, daha önceden Google Tag Manager'da e, etiket testleri yaparken, etiket oluşturmaları anlatırken e, hatırlayacağınız üzere e, Google Tag Manager seçeneğini kullanıp buradaki Conversion I D'yi alarak e, Tag Manager hesabımıza gidip şuradan yine Maxroll firmasının Tag Manager hesabından göstereceğim. E, bakın burada Ads, e, Remarketing etiketini hali hazırda kurmuş bulunuyoruz ama başta, baştan itibaren nasıl kurduğumuzu yine gösterelim. Tags'ten New diyorum ve şuradaki etiket oluşturma penceresine gidiyorum. Google Ads Remarketing Tag, Remarketing etiketi olarak isimlendirmemi yapıyorum ve Tag Configuration, Configuration'dan e, burada bulunan Google Ads Remarketing etiket tipini seçiyorum. Yani Google Ads yeniden pazarlama etiket tipini seçiyorum. Burada bana Conversion I D'yi soruyor. Ee, az önce e, buradan kopyaladığımız I D'yi buraya girmemiz gerekiyor. Affedersiniz. Bunu kopyalamayı unutmuşum. Evet, şu anda kopyaladım. Ve aşağıda triggering, yani tetiklenme şartını soruyor bana. Ben yine bütün sayfalar deyip buradan save butonuna tıkladığımda arkadaşlar, aslında şu an tıklamayacağım çünkü hali hazırda biz bunu oluşturduk. Google Ads Remarketing etiketini bu şekilde görmüş olacağız. Ve bu bize artık web sitesi, web sitemiz üzerinden hedef kitle listesi oluşturmaya yarayacak. Şimdi hedef kitle listeleri nasıl oluşturduğumuzu hemen görelim. Yine Tools and Settings'e gidiyorum arkadaşlar hesabımdan. Audience Manager'a giderek bakın burada Sizin veri segmentlerinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Burada artı ikonuna tıkladığımda karşıma bazı seçenekler çıkıyor. Web sitesi ziyaretçileri, uygulama kullanıcıları, YouTube kanalı kullanıcıları ve eğer bir müşteri listeniz varsa, yani bir e-mail listeniz varsa, daha önce sizden ürün satın almış ya da lead bırakmış müşterilerinizin e, listesi elinizde bulunuyorsa bunu buradan e, kullanabiliyorsunuz. Fakat Google Ads'in e, bunun için bir şartı var. E, reklam hesabınızın en az bir elli bin dolar harcamış olması gerekiyor ve e, en az bir üç aylık hesap olması gerekiyor. Bir reklam hesabı olması gerekiyor ki e, bu özelliği kullanabilin. E, şu anda biz bunu kullanamayacağımız için web sitesi ziyaretçileri ve YouTube kullanıcılarından yola çıkacağız. Web sitesi ziyaretçileri için bakın burada e, seçenekten hemen sonra segment adını soruyor. Yani bu hedef kitlenizin ismi ne olsun diyor diye soruyor size. E, ben şurada web site ziyaretçileri e, genel ziyaretçileri diyelim bu arada arkadaşlar. Ya da web site ana sayfa ziyaretçileri ve kaç günlük bir e, hedef kitle listesi oluşturmak istiyorsanız onu mutlaka isimde belirtin. Sonradan kullanım için çok kolaylık sağlayacaktır size bu isimlendirme. Son doksan günde e, benim web sitemin ana sayfasını ziyaret eden kullanıcıların listesini oluşturuyorum şu anda. E, bakın burada segment üyeleri var ve bu segment üyelerine e, ben buradan hangi spesifik olarak hangi sayfaya gitmesi gerektiğini ya da spesifik olarak hangi etiketlerde tetiklen, tetiklenen kullanıcılar olduğunu buradan ayarlayabiliyorum. Biz şu anda e, spesifik olarak bir sayfayı e, ziyaret edenleri almak istiyoruz ve bu sayfa bakın Maxol firmasının ana sayfasıydı. Buradan hemen Maxol firmasının ana sayfasına gidiyorum ve bu linki olduğu gibi kopyalıyorum. Pardon. Ee, burada bakın bazı e, yine ayarlamalar yapabiliyoruz. Match any rule group, match every rule group. Yani burada belirli birden fazla kural belirleyebiliyorsunuz ve bu kuraldan bu kurallar arasında herhangi birine e, eşleyen e, seçeneği de var ya da bütün hepsini aynı anda e, sağlayan şart da olabilir bu. Biz şu anda herhangi birini sağlayan şart e, şartı seçip bu kurallardan bir tane oluşturacağız ve bu şartı sağlayan aslında e, kural olduğunda bizim hedef kitlemize düşsün o kullanıcı. E, linkimizi buraya kopyaladık. Bakın burada page U R L var, yani sayfa yolu var. E, contains seçeneği var. Yani içeren, şu sayfa yolunda şu ifadeyi içeren e, bir hareket olduğunda, yani şöyle anlatacağım. Tabii şurada H T T P S'i kaldıralım.
E, aslında şu kuralı tanımlarken şunu söylemiş oluyoruz Google Ads'e. E, şu linkte, e, özür dilerim, şu sayfa yolunda H T T P S nokta maxol nokta com nokta T R U R L'inde e, bulunan şu ifade sağlandığında, bir ziyaret gerçekleştirildiğinde son doksan gün içerisinde e, benim listeme kullanıcı olarak bunu ata diyorum aslında. Burada Prefill Options var. Yani e, prefill seçenekleri. Diyor ki size son otuz günden geriye e, bağlı olarak ben hedef kitleni getirebiliyorum. Yani son otuz günde bundan otuz gün geriye giderek ziyaretçi ziyaret yapanları sana, senin listene getirebilirim diyor Google Ads. Ya da istersen seni boş bir listeyle başlatabilirim. Burada tercih size bağlı kalıyor arkadaşlar. Ben genelde otuz gün öncesindeki kullanıcıları da getirsin istiyorum ki e, hedef kitlemin e, sayısı bini aşsın. Çünkü bini aşmadığı durumlarda o hedef kitle e, listesini reklamlarda kullanamıyoruz. E, ve membership duration, yani bu hedef kitlesi kaç günlük veri tutsun? Biz doksan gün diye e, ayarlama yapmıştık isimlendirme kısmında. Buraya doksan gün seçiyoruz ve description kısmında dilerseniz açıklama ekleyebiliyorsunuz. Son olarak da create segment dediğinizde hedef kitle listenizi bu şekilde oluşturmuş oluyor ve bakın burada populating, yani oluşturuluyor e, durumunu göreceksiniz. Bu bazen kırk sekiz saate kadar sürüyor arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi hedef kitle listenizin içinde bulunan kullanıcıların sayısı binden azsa şu uyarıyı görüyorsunuz. Yani kullanım için çok küçük bir hedef listesi. Bunu reklamlarda e, kullanamıyorsunuz. E, isterseniz bir tane de YouTube tarafında hedef kitle listesini oluşturalım. Yine diyorum ki YouTube Channel Visitors yüz seksen gün olarak bunu ayarlayalım. Yani YouTube kanalımı ziyaret eden kullanıcılar tabii ki yüz seksen gün içerisinde. Ee, burada bakın yine farklı seçenekler var. Kanaldan herhangi bir videoyu görüntüleyenler, kanaldan belli bir videoyu görüntüleyenler, kanaldan bir video ya da e, reklam görüntüleyenler, kanaldan belli bir videoyu ya da belli bir reklamı görüntüleyenler, e, kanala abone olanlar, e, kanal sayfasını ziyaret edenler, kanaldan herhangi bir videoyu beğenenler, kanaldan herhangi bir videoyu çalma listesine ekleyenler ve kanaldan yine herhangi bir videoyu paylaşanlar. Bütün bu kullanıcıların ayrı ayrı hedef kitle listelerini oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Biz şu anda örnek olsun diye e, şu kanal sayfasını ziyaret edenleri seçelim. Yine bakın Prefill Options'ta otuz gün öncesinden mi başlatayım yoksa boş bir listeyle mi başlatayım seçenekleri var. E, yine otuz gün öncesinden başlayalım. E, kaç günlük bir liste olacağını bize soruyor. yüz seksen gün olarak ayarlayıp Create dedikten sonra Göreceğiniz üzere yine YouTube kanal ziyaretçilerini burada bize populate ediyor. E, hedef kitle listelerini oluşturmak bu şekilde arkadaşlar. E, yani biz bir reklam hesabı oluşturduğumuzda e, reklam kampanyalarına çıkmadan önce bütün bu entegrasyonları yapıp e, hedef kitle listelerini e, oluşturmamız gerekiyor ki e, ilk başlarda soğuk kitleye reklam çıkacağımız için ve daha sonra remarketing yapma ihtiyacı duyacağımız için e, biz soğuk kitleyle uğraşırken, reklamlarımızı onlara çıkarken e, yeniden pazarlama listelerimiz de diğer tarafta e, hazır olsun, toplansın. Yani şu anda gördüğünüz üzere populating diyordu bize. E, biz reklam hesaplarını yönetirken soğuk kitle için, ılık kitle için de burada listelerimiz hazırda bekliyor olacak ve e, günü geldiğinde, zamanı geldiğinde biz bunları rahatça kullanabiliyor olacağız. E, bu videoluk anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir video, bir sonraki videoda e, sizlere YouTube Studio kullanımını anlatacağım. Nasıl e, video yüklediğimizi, videolarımızı orada nasıl yönettiğimizi sizlere aktarmaya çalışacağım. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.